TÜRK TARİH KURUMU'NUN TÜRKİYE'NİN FARKLI YÖRELERİNDEN YEREL VE ŞEHİR TARİHÇİLERİYLE GERÇEKLEŞTİRDİĞİ TARİHE GÖNÜL VERENLER BELGESELİ'NİN KONUĞU ARAŞTIRMACI YAZAR SÜLEYMAN YAPICI OLDU. Araştırmacı yazar Süleyman Yapıcı, Türk Tarih Kurumu'nun yayınladığı Tarihe Gönül Verenler belgeselinin konuğu oldu. Çekimleri Elazığ'da gerçekleştirilen program Türk Tarih Kurumu'nun tüm platformlarında yayınlandı.
Bahçeden dışarı çıktığımız zaman da karşımıza Palu Kalesi bütün ihtişamıyla karşımıza dikilir.
Araştırmacı yazar Süleyman Yapıcı'nın hayatı eşliğinde Elazığ'ın tarihi, kültürel zenginliği, günlük yaşam, ticari hayatı yanında değişik yönleriyle Palu ilçesinin konu edindiği program izleyenlerin beğenisini kazandı.
Palu kendi ismiyle, bilinen ismiyle milattan önce ta iki bin yıllardan beri kullanılan bir isim. Palu bilinen tarihiyle bölgenin tarihiyle aynı. Yani Urartular döneminden başlayan bir bilinen tarihi var.
Araştırmacı yazar Süleyman Yapıcı'nın gençlik yıllarıyla öğretmenlik mesleği, bürokrat yıllarına ait hatıraları yanında ilk kez kendisi tarafından Elazığ Belediyesi bünyesinde oluşturulan Mehter Takımı, Harput Musiki Korosu, Türk Tasavvuf Musiki Korosu, Halk Oyunları ekibi, başta şehir tarihi olmak üzere birçok konuda bilgiler verdi.
Bu kitap Eğitim, Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü çalışmamızda iken yapmış olduğum bir çalışma. Hani dedik ya, Palu Devran gazetesinde süreli yayınlarımız vardı, yazılarımız vardı. O yazılardan biri de Palu'ydu.
Araştırmacı yazar Süleyman Yapıcı, şehir tarihi alanında yazdığımız on iki eserimiz ışığında bizlerin görüşlerinin alınarak belgeselin yayınlanması ilimiz adına da önemli bir çalışma oldu. Ülkemizden ve dünyanın birçok bölgesinden belgeseli izleyenlerden almış olduğumuz geri dönüşler ve memnuniyet duyguları da gösteriyor ki belgesel oldukça izlenmiş ve güzel bir etki bırakmış. Türk Tarih Kurumu yetkililerine ve bu belgeselin kurgu, çekim, montaj ve yayınında görev alanlara teşekkür ediyorum dedi.